Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Teknosa'dan, Teknosa'dan birlikte Huawei tablet aldık.
Tablet aldık arkadaşlar. Huawei arkadaşlar, tablet aldık. Temo'dan bakın. Burada. Tabletimiz böyle arkadaşlar. Arkası böyle.
Evet arkadaşlar, arkası böyle. Önü göstersene, önü önemli.
Önü de böyle arkadaşlar.
Ee, önü böyle tutsana yeter. Heh.
Böyle. Şurada da bir tane karekod var arkadaşlar.
Huawei. Bu kare kodu okutarak içinde ne olduğunu görüyoruz galiba.
Evet, herhalde, bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, Huawei'nin.
Hiç denemedik. Evet. Ee, şimdi açacağız.
Bakın arkadaşlar, Huawei'nin markası. Dur, durdursana iki dakika.
Simgesi.
Başla.
Ee, Huawei B T Bat on iki, e, on ikisini aldık biz.
Evet. Evet.
on iki numarasını.
Evet arkadaşlar. Su döküldü. Ben su içtim azıcık da. Ve arkadaşlar kalemi bu da bakın.
Böyle kaleme.
Hepsi, hepsini size, sizi teker teker açacağız. İçinde garantisi var. Onları boş verelim.
Tamam. İade şeyi var bu arada.
Evet. İlk önce tabletten başlayalım arkadaşlar.
Evet, önce tabletten başlayalım.
Bunlar
Alır almaz size göstermek istedik.
nereden açılıyor? Heh.
Heh.
Evet arkadaşlar, bu neymiş bakalım bir.
Bakalım.
Oo!
Klavyeli.
Wow!
Bunu bize söylemediler arkadaşlar.
Oh my god!
Oha. Acaba bundan mı çıkacak?
Arkadaşlar doğum günüm diye aldılar. Annem bana hediye alamamıştı o yüzden. Ve tablet de herhalde burada.
Galiba. Bakalım.
Hemen açalım. Dur bakalım Elifciğim.
Hadi bismillah. Bakalım.
Bu ne? Aa, yedek kılıf koymuşlar herhalde. Bu ne?
Bilmem ki. E, bu da temizleme bezi galiba.
Evet. Bu da bakın böyle temizleme bezi.
Bize.
Bunu da temizliyoruz. Ve tabletimiz arkadaşlar, en önemli kısım.
Evet arkadaşlar, yeşil ama ekranda nedense gri gözüküyor.
Nasıl alacağız bakalım.
Kılıfın içindeyken bile yeşil gözükürken sizde gri gözüküyor nedense.
Arkadaşlar bakın, çıkartıyorum.
Tabletimiz.
Oh, wow.
Oha. Sen bir.
Bakın arkadaşlar. Wow.
Direkt açıldı.
Burada arkadaşlar, burada aç, ses açma şeyi var. Burada da kapama şeyi var. Gerçekten çok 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 güzel arkadaşlar.
Ama keşke yukarıda olmasaydı ya. Şimdi şarj cihazımızı açacağız.
Evet, burada da arkadaşlar dur bekle Elif'ciğim.
Şarj cihazımız var.
Evet.
Ama şey kapağı gelmiyor.
Aa, burada da bir tane Huawei'nin şeyi var arkadaşlar.
Anlattım şeyi.
Evet.
Nasıl yapıldı.
Zımbırtı bilmem ne.
Ha. Biz zaten biliyoruz, anlattılar bize.
Evet. Ve arkadaşlar burada evet bakın.
İçinden böyle kablolar çıkıyor. Ama nedense kafası çıkmadı.
Evet. Kapatalım geri.
Ha, göstermedik ki.
Aa, doğru. Bakın arkadaşlar, içi de kabloları da şurada.
Güzel göz. Bakın böyle kablo var.
Ve gerisi de kullanım kılavuzu cart curt.
Arkadaşlar bunun içinde ne var diye merak etmeyin. Boş kutu, böyle tabletin koruması işte. Anladınız siz.
Şimdi böyle tablet kalemini açacağız.
Evet, açacağız arkadaşlar sizlerle birlikte.
Acaba önce şeyi mi açsak ya? Şunu çok merak ettim ben.
Ben de dur onu ilk önce onu açacağız zaten.
Sonra tablet kalemini açarız. Zaten benim tablet kalemim olduğu için bir dakika Eren sen tutsana be. Ben göstereceğim tablet kalemimi.
Evet.
Bekle. Arkadaşlar benim tablet kalemim olduğu için tablet kalemini o kadar çok merak etmiyorum. Ee, Eren de benim tablet kalemimi zaten gördüğü için o kadar merak etmiyor ama klavyesini klavyesini bende olmadığı için e, çok merak ediyoruz. O da çok merak ediyor.
Arkadaşlar temizleme bezi böyle herhalde.
Evet.
Çok da fazla çıkarmayalım.
Evet çıkarmıyorum çünkü gereği yok. Ama arkadaşlar bize dediler ki e, başka şeyle silmeyin, sadece bundan silin dediler.
Evet arkadaşlar.
Zaten içine birkaç tane koymuşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ee, o sırada şimdi bunu açalım.
Evet. Artık bunda işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar sıra bunda en güzel anı.
Açsana Eren. Açsana Eren.
Şuradan jiletinini sökelim. Şuradan. Bakın bir dakika.
Jelatini yok bu arada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Biz bugün okula geç kalacağız.
Evet arkadaşlar. Bugün okula geç kalacağız.
Ya arkadaşlar klavyesi. Ya burada bir tane daha kutu var. Ne bu?
Her şey anlatım kılavuzudur o ya.
Evet, anlatım kılavuz.
Küçük bir tane kılavuz çıktı da.
Evet arkadaşlar anlamı.
Bunda da anlatım şeyi de var zaten. Şöyle böyle olabiliyormuş, katlanabiliyormuş. Böyle yatay olabiliyormuş. Bir de böyle olabiliyormuş, bir de böyle olabiliyor.
Vay Elif çok güzel anlattın.
<clears throat> Yani resimden anladılar zaten.
Ve Elif, şey ama Elif diyorum arkadaşlar, böyle klavyesi.
Arka. Arkadan. Bir yatay yapalım.
Bir sesini dinleyelim bakalım klavyenin.
Bu, arka, bu arada arkadaşlar bu çabucak tablete böyle takıldığında direkt hemen bağlanmıyor.
Ve arkadaşlar şurada şeyleri var, mıknatısları göster.
Hemen böyle mıknatısları.
Şurada mıknatısları var tableti bağlamak şey etmek için. Bakalım tableti koyalım nasıl görünecek. Şöyle. Direkt cüp diye oturdu, gördünüz.
Bu arada şöyle yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Dur bekle, açayım ben.
Bir dakika açsana mı?
Açayım mı?
Ha. Bu arada arkadaşlar ders çalışmak isterseniz.
Şuraya, şuraya da koyabiliyorsunuz. Bakın.
Bu arada arkadaşlar ders çalışmak isterseniz.
Bakın arkadaşlar. Şurada yazıları var. Bakın.
Bu arada arkadaşlar
Klavye şimdi tam bağlı değil arkadaşlar. Ee, o yüzden bağlan diyor.
bekleyeceğiz.
Huawei covert'ına bağlandı diyor.
Tamam.
Mesela şuraya bir şeyler yazmayı deneyelim. Evet bakın arkadaşlar anlıyor.
Oluyor.
Bakın arkadaşlar.
Buradan da arama yeri var. Atıyorum bir şey arayacaksınız. Buraya yazıyorsunuz, arama yerine çıkıyor. Bende de var aynısı da.
Mesela Y T M Burak diyelim. Şaka yaptım. Ee, Eren Ö şey pardon. Eren Özen arkadaşlar.
Yazdı hemen.
Bu bizim kanalımız da bizim kan benim kanalım Kim Nam Joon Fasta arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz bu tabletten e, sizlere e, ikili grup açacağız. Yani böyle e, Elif ve Eren e, diye bir tane grup açacağız.
Evet de arkadaşlar bakın.
Aman grup demişim, kanal açacağız.
Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bakın şurada bir tane bir şey çıkıyor. Bakın.
Ha, o mu? O bende de var. Buradan böyle açıyorsun. Bir dakika. Susana.
Tutalım arkadaşlar.
Bak buradan anladım da. Ha, buradan böyle istediğin her şey çıkıyor.
Ha.
Bende YouTube çıkıyor ama yani ileride o da çıkar.
Dur bakayım.
İleride o da çıkar. Arkadaşlar YouTube'da çıkar onda. Ama e, ama şey bende direkt gözüküyor da bunda böyle oluyor, öyle gözüküyor.
Evet.
Anca gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
Zor gözüküyor.
Oyunlar da var.
Oyunları da eklemişler. Neden ekledilerse bir de bebek oyunları eklemişler. Sanki biz oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet evet. Şöyle arkadaşlar böyle de şuradan kapatma tuşu var. Buradan kapatıyoruz. Ve çıkarmak istediğiniz zaman böyle yapıyorsunuz. Dur bakalım şuradan.
Çıkarmak isterseniz öyle mi yapıyoruz?
Hayır.
Kapatmak istersen böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır. Pardon. Pardon arkadaşlar. Kapatmak istersek böyle yapıyoruz. Şarjı arkadaşlar elli iki. Şimdi arkadaşlar size en önemli.
Hem de en güzel şey açacağız. Ama evet arkadaşlar bende olduğu için gördük ama yani bizim için evet benimkisi farklı bir kalem arkadaşlar.
Kalem. Benimki farklı bir kalem arkadaşlar.
Benim farklı bir kalem olduğu için Eren'in de bir farklı bir kalem olduğu için ayrıca merak ediyoruz ama yani çok da merak etmiyoruz. Ne de olsa aynı işlemi görüyor.
Bakın arkadaşlar kalem böyle.
Etiketini göstermek zorunda mıydık yani?
Reklam olsun. Bakın arkadaşlar burada Huawei yazıyor.
Bu arada e, Huawei reklamını da yapmış olduk bu arada. Reklamdır yani.
Reklam değildir arkadaşlar. Siz kuzenimin öyle dediğine bakmayın. Burada e, evet. E, burada aa burada arkadaşlar bir sürü şey var. Var.
Gerek yok ya. O kadar okutuyorsunuz mu?
Arkadaşlar ucu ucu var böyle bir tane.
Arkadaşlar bize böyle vermediler ama yani e, biz ayrıca e, şey olduğu için, kullanım kılavuzu olduğu için gidip veriyoruz. E, ve e, gidip uç alıyoruz. Ama Eren'e öyle yapmadık çünkü Erenler'e zaten koymuşlar.
Özel bir kişiyiz biz.
Eren'e koymuşlar zaten.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Size teşekkür ediyorum. Beni yirmi dokuz abone yaptınız. Sizi çok teşekkür ve teşekkürler. Tekrardan teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık ama bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, kutusu da böyle koyuyoruz tekrardan, bakın.
Böyle gözüküyor arkadaşlar.
Ben tablet, tablet koymamıza gerek yok kutuya.
Tableti koymadın herhalde. Ha evet.
Çıkardık, niye koyalım, niye şey yapalım, değil mi Elif'ciğim? Yani.
Belki kaldırırsın.
Şöyle arkadaşlar, bunu da böyle.
Arkadaşlar bu kanal boş kalmasın diye arada sırada buraya da açacağız ama e,
Bakın arkadaşlar, kutusu böyle şöyle şak diye bir fırlatıyoruz.
<laughs> arkadaşlar buradan da kanal açacağız ama burası da boş kalmasın diye buraya arada sırada açacağız. Ama buraya da iki grup, ikili grup koyacağız. Elif Elif evet arkadaşlar bize eğer e,
Ve size daha canlı canlı hissedeceğiz videoları. Bu da arkadaşlar cart curt garantisi bilmem ne ıvır zıvır, anladın mı?
eğer arkadaşlar bize elli evet arkadaşlar elli abone yaparsak
Evet arkadaşlar.
arkadaşlar şimdi e, nasıl biliyor musunuz? Bu kanalı da elli abone yaparsanız canlı yayın açıp burada size oyun oynatacağız.
Evet arkadaşlar, lütfen hemen çabuk elli abone yapın açtığımız gibi.
Roblox yükleyeceğiz buraya falan. Evet, buraya elli abone yapın. Sizinle birlikte oyun videoları falan filan yapacağız işte.
Tüm istediğiniz videoları yapacağız arkadaşlar.
Ee, yorum Arkadaşlar buraya da ikili grup kuracağız. Elif, e, Eren e, ikili grup diye bir şey kuracağız. E, izlemeyi unutmayın. Buraya da elli abone yapmayı unutmayın tabii ki. Buradan da canlı yayınlar yaparız. Ee, burada da işte yorumlarınızı falan okuruz. Ona göre bir şeyler yaparız. Ee, arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür, çok ama çok teşekkür ede ederiz. Çok ama çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi ben kendi tabletimi göstereceğim. Arkadaşlar bu da benim Samsung tabletim. Arasında çok fark var. Huawei de ayrıyetten malzemeler veriyor. Bizimkisini de çok vermedi. Şu tablet kalemini biz ayrıyetten aldık. Ee, verdiler. Bize de aynı verdiler. Bu arada ee, bunu kanalımda açılışını yapacağım. Yani geri kutusuna koyup yapacağım arkadaşlar yani. E, haberiniz olsun. Geri kutusuna koyacağım bu arada. Yine de böyle yeni almış gibi yapmak istiyorum. Neyse siz de yine yeni almış gibi görürsünüz artık. Neyse bay bay.